Rohat Munzur. Peki Üstad Hazretlerinin dediği bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde ne oldu? Büyük bir olay derken ne yaşandı? İzah edebilir misiniz sizler? O dönemleri bizler yaşayıp gördünüz. Biz gençlere anlatırsanız seviniriz. Bu halen gününü, gecesini, doğumunu, gezdiği yerlere her şeyi kutsal hale getirip takdis ettikleri o Deniz Gezmiş, Mahir Çayan, Ömer Ayna, Yusuf Arslan gibi e, komünizmin önder liderleri, gençleri, önder gençleri bin dokuz yüz yetmiş birde devletin, hakikaten devletin sadece ismini değiştirmek kalmıştı. Bu saydığım isimler o zaman Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin rektörü e, Erdal İnönü'ydü. İsmet İnönü'nün oğlu. Erdal İnönü. Ve çıkarılan kanunlara göre üniversite sahası içerisine hiçbir zaman ne polis ne jandarma giremiyordu. Yani bir adam ne işlerse işlesin, ne yaparsa yapsın, üniversite sahasına girdi mi tamam, kurtuldu. Oraya ne asker ne polis giremiyordu. Onun için Orta Doğu Teknik Üniversitesi Ankara onların talimgahıydı. Deniz Gezmiş başta olarak o Yusuf Arslan, Ömer Ayna, Ömer Ayna maalesef hacı bir adamın oğludur. Diyarbakırlı bir hacının oğlu Ömer Ayna. Ondan sonra Ertuğrul Kürkçü, Ertuğrul Kürkçü MİT'tendi. Ertuğrul Kürkçü o beş altı kişinin içinde MİT elemanıydı. Kızıldere'de üç dört kişi devletle savaşa girdiler. Yani jandarmayla karşılıklı atış yaptılar birbirlerini vurmaya. Onların içerisinde Ertuğrul Kürkçü sağlam kaldı. Öldürmediler onu. O çünkü MİT'tendi. O sonradan milletvekili oldu o Ertuğrul Kürkçü. Ve bu e, bin dokuz yüz yetmiş birde öyle bir hal aldı ki cidden e, komünist ihtilali e, resmen yapıldı sayılır yani. Resmen yapıldı sayılır. Devletin ismini değiştirmek kalmıştı. O zaman altmış ihtilalinden gelen şeyler vardı. Tabii senatörler. O tabii senatörler ömür boyu senatör oldular. Kendi kendilerine ömür boyu senatör yaptılar. O bir tane şimdi bağırıp zıvır, zırlayan, durlayan bir herif var.
Nedir onun adı?
Özdağ.
He?
Özdağ.
Ha, Özdağ. O, o e, şeyin Milli Birlik Komitesi'nden birinin oğludur o. E, ismi neydi onun? He?
Ümit Özdağ.
Ümit. Babasının adı onun şeydi. Neydi onun adı? Hulasa o da e, tabii senatörlerdendi. Yani bunlar şebeke halinde hakikaten bin dokuz yüz yetmiş birde e, büyük bir darbe yaptılar. Yani sadece devletin ismini değiştirmek kalmıştı. O kadar şey, devletin, polisin e, muhaberat vasıtalarıyla birbirleri haberleşiyorlardı. Biz o zaman Ankara'daydık. İşimiz Ankara'daydı yani. Büromuz Ankara'daydı. E, Karanfil Sokak'ta büromuz vardı bizim. O gökdelenin arka tarafı. Öyle bir hal aldı ki orada tamamen Ankara'ya bu deniz gezmiş tayfası hakim vaziyete geldi. İşte o zaman bin dokuz yüz yetmiş birde e, şey vardı, Allah rahmet etsin, e, Hacı Tevfik Paksu, e, Milli Nizam Partisi'nden e, bakan olmuştu, Çalışma Bakanı. Onun bürosuna gitmiştik. Ondan Nur, Risale-i Nur itibariyle ahbaplığımız vardı yani. O Hacı Tevfik Paksu Maraşlıydı. Ondan ahbaplığımız vardı yani, medreseden ahbaplığımız vardı. Onun bürosuna gitmiştik, şey, yazıhanesine, şeyine gitmiştik, makamına gitmiştik. Orada bir hikaye anlattı. Anlatan Hacı Tevfik Paksu. Ve onu anlatan da bizzat hadisenin içinde olan adam, general. bin dokuz yüz yetmiş birde Memduh Tağmaç'tı zannediyorum, aklımda yanlış kalmadıysa, Genelkurmay Başkanı. Bu o zaman Amerika'da kalp ameliyatı gören Hamza Tağmaç. Hamza?
Tağmaç.
He?
Memduh Tağmaç.
Memduh Tağmaç, Hamza Görgüç Paşa. Amerika'da kalp ameliyatı görmüş. Hamza Görgüç Paşa. Onu Hacı Tevfik Paksu'yu anlatan o. O da bize anlattı. Makamında dinledik yani. Çalışma Bakanı'nın makamında dinledik.
O ameliyatı epeyce ameliyat olmuş, epeyce zaman geçtikten sonra bir gece rüyasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyor. Hamza Görgüç Paşa. Efendimiz kendilerine emrediyor. Derhal Türkiye'ye git. Şöyle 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 hareket et. Genelkurmay'da e, mühim bir mevkide, orgeneral Hamza Görgüç Paşa. Hemen kalkıyor. Hastahanenin elbiselerini üzerinden çıkarıyor. Tabii hemen müdahale ediyorlar. Gidemezsin. Doktorlar müsaade etmez. Daha yeni ameliyat oldum bilmem ne. Geçti diyor. Tamam ben gidiyorum diyor. Emir aldı. Ve geliyor. Türkiye'ye geliyor. Memduh Tağmaç Paşa'nın e, odasına giriyor. Makamına giriyor. Zaten orada yani orgeneral. Bir liste çıkarıyor. Memduh Tağmaç Paşa'nın masasına koyuyor. Üzerine de tabancasını, mermiyi çekiyor, veriyor ağzına, koyuyor oraya. Diyor ki paşam, üç ihtimal var. Bir, bu tabancayla sen beni öldüreceksin. İki, bu tabancayla ben seni öldüreceğim. Üç, ne ben öleceğim ne sen, bu listeyi hemen tasfiye edeceksin ordudan. Bu verdiğim listeyi hemen ordudan tasfiye edeceksin. Çıkaracaksın. Memduh Tağmaç Paşa bakıyor, iş ciddi. Hemen emir veriyor. O anda o listenin tamamını ordudan tasfiye ediyorlar anında. Ve o ordunun, o isimlerin hepsi komünist. İhtilal yapacak olan komünistler. Ve o gün ordu o, o tasfiyeyi yaptıktan sonra memleket komünist ihtilalinden kurtuluyor. bin dokuz yüz yetmiş bir bu. Fakat bu dışarıya hiç aksetmedi. bin dokuz yüz yetmiş birde öyle bir e, şey, o zaman Demirel'di. Meşhur lanetullah aleyh Demirel başbakandı. E, o kıvırıp duruyordu ve şapkasını alıp gidecekti. Hiç şüphe yok bunda. Onu Cenab-ı Hak o Hamza Görgüç Paşa'yı bu işe vazifelendirdi ve devlet komünist bayrağı çekmekten kurtuldu. Sonra onları mahkeme ettiler. Tevafuk ben o zaman Risale-i Nur davasından Ankara birinci Ağır Ceza'da mahkeme görüyordum. Mahkeme oluyordum.
Ben orada mahkeme olurken bu Deniz Gezmiş, Yusuf Arslan, Ömer Ayna, bilmem işte Ertuğrul Kürkçü bilmem ne de ikinci ağır cezada mahkeme oluyorlardı Ankara. O zaman ikinci ağır ceza çok, çok meşhurdu. Ve İsmet İnönü oraya Kars'tan bir hakim getirmişti. Müseccel bir komünist bir hakim getirmişti oraya. Hakimin bir gözü de görmüyordu, kör. Çok meşhur bir hadisedir bu. Biz, ben bizzat orada mahkeme olurken gördüğüm şeyler, e, o Deniz Gezmiş falan mahkeme oluyorlar. Ara verdikleri zaman öğlen paydosunda falan hakimle beraber orada kebap yiyorlardı. Mahkeme hakimiyle beraber Deniz Gezmiş bilmem ne. Onlar kebap yiyorlardı. İşte o vaziyette onlar mahkeme oldu. Allah'a şükür memleket komünist olmaktan kurtuldu. Muhtıra ile işte o dediğim e, Memduh Tağmaç'ın verdiği listeyle o iş kurtuldu. Ona da e, sebep Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın emri. Hamza Görgüç Parça'ya olan emri. O zaman da böyle çok mühim hadise oldu. Yani yetmiş bir ile bu on beş Temmuz hemen hemen birbirine benzer. Öyle cirimleri küçük ama cirimleri küçük ama Çanakkale, Çanakkale Harbi kadar ehemmiyeti var. Devlet sadece bayrak değiştirecekti yani. Sadece bayrak, o kadar. Her şey bitmiş. Bu on beş Temmuz da öyleydi biliyorsunuz. Yani burada da devlet gitmişti yani, devlet diye bir şey yok. Devlet paralele düşmüştü. O zaman da öyleydi. yetmiş bir hadiselerini ben bizzat Ankara'da için, işin içinde olan bir adam olarak konuşuyorum. Erdal Göktaş. Bu bin dokuz yüz yetmiş biri Üstad yetmiş sene evvelinden haber vermişti. otuz beş sene evvelinden. otuz otuz beş sene evvelinden Üstad Hazretleri bin dokuz yüz yetmişte, yetmiş birde mühim hadiseler olacak dediği, Risale-i Nur'da yazılı, büyük bir fitneden, fitneden haber verir dediği o hadiseler bu bahsettiğim hadiselerdi işte. Tabi bu yüzde biri değil. Sonra e, Ali Elverdi Paşa Son Havadis gazetesinde hatıralarını neşretti. Bu dediğim hadiseyi bilmeden oraya yazdı. Aynen şöyle yazıyordu. Diyordu ki bir devlet gitmişti. O milliyetçidir o Ali Elverdi Paşa. Ee, Adalet Partisi'nden milletvekili oldu zannedersin sonradan.
Devlet gitmişti. Ümidimizi kesmiştik, anlamadık. Nereden, nasıl bir rüzgar esti, nasıl oldu? Birdenbire milliyetçilerin tasfiyesini beklerken ordudan bütün komünistler tasfiye oldu. Ve devlet kurtuldu. Sonradan son havadiste yazdığı hatıralarında vardı bu. Bilmiyor yani, bu ben anlattığım hadiseyi bilmiyordu. Ali Elverdi Paşa.